Ben Alpay Çepni. Yaklaşık olarak 2009 yılından itibaren gayrimenkul sektöründeyim. Bugüne kadar profesyonel olarak büyük kurumsal inşaat firmalarında çalıştık. Bunlar tabii her biri bize ayrı bir tecrübe, ayrı bir bilezik taktı bileğimize. Şu anda da Nestinvest Proje Pazarlama Şirketi'nde Muhammed Zidan Bey kardeşimizle beraber ortak olarak sektörde birikimimizi bir katma değere, bir kıymete dönüştürmeye devam ediyoruz. Yabancı müşterileri bulup getiren, onlara daire satma süreçlerinde motive eden ve bu sürecin tamamını takip edip tamamlayan acente dediğimiz oluşumlar oluştu. Acenteler ciddi artık dijital bütçeler harcayarak müşteriyi evinde buluyor, dokunuyor ona. Sonra o adamın Türkiye ve Türkiye'den gayrimenkulle ilgili düşüncelerinin ekseninde ona sunumlar yapıyor. Projeleri bir filtreden geçirip işte şurada şu proje var, burada sizin fiyat beklentisinde, burada sizin ana mantığınıza uygun şu proje var diyerekten birçok proje sunumu yapıyorlar. Bunların içinden müşterisinin doğru noktada örtüştüğünü anladığı projeyi biraz daha ön plana çıkartıyor ve o müşteri belki online, yakın zamanda bu da arttı ama genellikle de diyor ki ben işte Mart'ın şu gününde Türkiye'ye geleceğim. Ve o acente, bu süreci yönetmiş olan doğru acente, bazen müşteriler birkaç acenteyle de temasa geçebiliyorlar. Müşteriyi havalimanında alıyor. Bu daha önceden anlatmış olduğu projeleri tek tek gezdiriyor. Artıları, eksilerini sunuyor. Eğer başarabilirse satışını yapıyor. Daha sonra aslında satış yani sözleşmeyle bitmez, sözleşmeyle başlar. Sonra o sürecin tamamlanması, ödemelerin yapılması, tapunun çıkması ve günümüzde de asıl önemli unsur olan vatandaşlık süreçlerini takibini yapan bir organizasyon haline geldi acenteler. Ciddi paralar da kazanılmaya başlandı ve artık rekabet de güzel bir yere gitti. Peki bu süreçte ne oldu? Bu süreçte artık müteahhitlerle bu acenteler arasındaki diyalogların yönetilmesi önem kazandı. Çünkü her bir acente, her bir müşterisiyle ilgili detaylı, spesifik uygulama, sunum veya bir satış stratejisi bekleyebiliyor. Kurumsal veya büyük müteahhit firmaların her birisinden özellikle de patronaj düzeyinde bir yönetim gereken süreçlerde bunu yapmasını bekleyemiyorsunuz. Yani yerli müşteri olduğu zaman patron satış ekibine veriyor yetkiyi, tamam belki ama gene bazı noktalarda ona oluşturuyor. Fakat yabancı acente üzerinden gelen yabancı müşteride bu çok daha karmaşık bir yapıya dönüştüğü için ciddi olarak anlık yönetilmesi gereken bir sistem haline geldi. Bu ihtiyaçtan dolayı da müteahhitler veya işte proje geliştiriciler ile acente dediğimiz oluşumun arasında bugün bizim Nestinvest gibi şirketler olan proje satış pazarlama firmaları gelişti. Biz ne yapıyoruz? Şimdi acente dediğimiz oluşum müşteriyi ülkesinde yakaladığı zaman ona bahsettiğimiz filtrelerden geçirerek belli projeler sunuyor. Ama baktığınız zaman belki acentenin kafasında, o müşteriye dokunmuş olan satış call center'ındaki çocuğun kafasında 100, 200, belki 300, belki daha fazla proje var.
Önemli olan o filtreden geçirirken en ön plana çıkanlar, emin olun en çok kafasında güncel olan ve güncel olarak bilgi sunulmuş olan projeler oluyor. İşte biz de burada biraz devreye giriyoruz. Doğru bir şekilde proje satış pazarlama firmasıysanız büyük, etkin, aktif veya genel bütün acente network'ünüze projenizi güncel tutuyorsunuz. Arıyorsunuz, soruyorsunuz, sunumlar atıyorsunuz, belli dönemlerde ziyaretlerine gidiyorsunuz. Bunu iyi bir şekilde yönetmeye çalışıyorsunuz. Bunu doğru yaparsanız da acenteler sizin projenizle ilgili motive hale geliyorlar ve bu da hızlı bir şekilde satışa dönüşüyor. İşin proje geliştirme aşamasından gelerek yönettiğimiz yeni bir projemiz var. Sektörde şu an kimsenin bilmediği bir iş olduğu için ciddi bir sürpriz olacak. Çünkü şu anda herkes o projeyi bir ofis binası olarak biliyor. Ferko grubun, çok katma değeri yüksek işler yapan Ferko grubun Ferko Line projesinin içindeki satılmamış olan bir ofis bloğunu, projedeki ofis kullanılmamış olan konut fonksiyonunu devreye alarak bir rezidansa çeviriyoruz. Bu fikri biz ürettik, müteahhitimize biz gittik, sunduk, anlattık. Başarılı olduğu süreçte nasıl satış imkanına ulaşabileceğini, özellikle yabancı satışta nasıl ilerleyebileceğini ve ne kadar güzel bir yatırım kıymeti üreteceğini anlattık. Günümüzde artık koronadan sonra ofislerin ciddi sorgulanmaya başladığı süreçte birçok ofis projesinin belli bir süreç daha beklemede kalabileceğinin riskini gösterdik. Ama bugün birçok projede hazır stoğun bittiği bir noktada ortada olan bir binayı çevirmeyle kısa sürede teslim olanağını sunduğumuz zaman hem yerli hem yabancı yatırımcıların muazzam bir alım tetiklemesine sokacağını anlattık. Onların da kafasına yattı ve şu an Ferko projemizi sözleşmesini imzaladık. Biz bütün bu eksende grubumuzun iş geliştirme tarafında yeni projelere nasıl ulaşırız, yeni projelerden nasıl haberdar oluruz noktasında araştırmalarımız vardı. İş geliştirme müdürümüz Ferhat Bey sağ olsun bu araştırmaları sırasında bize yapı radarıyla bir araya getirdi. Aslında istediğimizin hani bir nevi hepsi bir arada bir çözümü olan sistemde biz işte şu anda sektörde yeni proje ne var? Nerede ne çıkacak? Hangi arsayla ilgili ne gelişme var? Ve hangi firmalar nerede ne planlıyorları sadece bir sebepten değil birkaç sebepten dolayı araştırmayı istiyorduk. Bunların birincisi hangi bölge yarın kıymetleneceği, aslında hangi bölgede daha fazla proje yapılıyorsa yönetebiliyorsunuz. İkincisi dediğim gibi işin en kıymetli yanı olan projenin geliştirme safhasına yer alabilmek için o müteahhit firmalarla erkenden yola çıkmanız ve erkenden onlara dokunabilmeniz ve eğer kabiliyetiniz, donatılarınız buna uygunsa onları ikna ederek projenin başında yer almak istiyorsunuz. Bu da bizim için önemli bir şeydi. Yapı Radar'ın aslında bizim en verimli kılacağımız yer bu bilgiyi erkenden almış olup müteahhit veya geliştirici firmayla erken temasa geçmemizi sağlamış olması. Ama dediğim gibi dolaylı etkilerine geldiğimizde ise biz aynı şekilde Hangi firmalar nerelerde proje yapıyor da gözlemlediğinizde bir algınız açıksa zaten diyebiliyorsunuz ki ha bu önümüzdeki sene şu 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 semtlerde daha iyi projeler olacak. Veya belki aynı şekilde diyebiliyoruz ki aa bak bu semtte biz bu projeyi düşünüyorduk ama sağında solunda şunlar da yapılacağı zaman o zaman ciddi bir arz oluşacak. Satış beklediğimiz gibi belki çok kolay olmayacak diyebiliyorsunuz. Ve eğer bu takibi güzel yaptığınızda, müteahhit firmayla sağladığınız kontakta işin en başında devreye girdiğinizde gerçekten bir katma değer şansınız oluyor. Dolayısıyla biz çok verimli bir birliktelikle çalışmaya sürdürüyoruz Yapı Radar'ıyla. Yakın zamanda özellikle bu son birkaç aylık süreçte birçok projenin takibini yaptık ve onlarla temaslarımıza başladık. Aynı zamanda bir bölgeyle ilgili bir analiz yapmamız gerektiğinde de onların bölgesel analizlerinden faydalanıyoruz şu anda. Yapı Radar'ın olmadığı bir süreçte çıkmanız lazım, arşın arşın saha gezmeniz lazım. İşte sahada şantiyedeki arkadaşlara gidip sormanız lazım. Veya benzeri bir şey için bunun yerine belki birçok yerdeki tapu müdürlüklerine veya işte atıyorum çok bambaşka bir network'e girmeye çalışmanız lazım. Şimdi bizim zaten çok ciddi aktif bir şekilde acente network'ünü yönetmeye çalışırken bu sefer müteahhit network'ünde de hani her an her yerde bir projeleri çıkabilir gibilerinden birçok müteahhite çok ciddi ziyaretlerde veya çok güncel olarak adamları arayıp sormanız gerekiyor. Ama şimdi gerçekten doğru takip yaptığınız zaman hangi bölgede özellikle de biz bir şeyler geliştirmeyi istiyoruz? Biz mesela hep genelde katma değeri yüksek projelerle, katma değeri yüksek lokasyonlara odaklanmayı istiyoruz. Her zaman için en önemli unsurlardan biri kendisine güvendiğimiz müteahhitle fiyatına inandığımız, altyapısına, kuvvetine hani inandığımız projeleri alıp satmayı istiyoruz. Şimdi bu noktada bizim işte deyim yerindeyse fellik fellik çıkıp müteahhit konuşup belki de adamları bunaltmak yerine gerçekten siz bakın şurada bir proje yapıyor musunuz? Bununla ilgili biz bölgede şöyle tecrübelerimiz var, şöyle planlarımız, şöyle stratejilerimiz var. Gelmek isteriz, görüşmek isteriz diyebiliyoruz. Veya yani zaten bildiğimiz müteahhitlerde bile yaşayabiliyoruz bunu. Ya patron sen bana dememiştin bak şurada bir yer çıkıyor musun falan diyoruz. Ya evet nereden senin haberin oldu diyor bazıları. İşte gelelim bak şunu konuşalım, bizde şöyle bir bilgi var, şöyle olsa böyle satarız. İşte başından şöyle bir yatırımcı koyarız işin içine falan diyebileceğiniz bir katma değeri çok daha pratik ve etkin bir şekilde bize sunmuş oluyor. Yani hem zamanımızdan hem de eforumuzdan, kafa yoğunluğundan ciddi bir artış, verimlilik artışı sağlıyor bize baktığınız zaman.